İnlerine gireceğiz dedik.
Nefreti inanın gavurlarda bile görülmemiştir.
Erdoğan'la Gülen arasındaki bu söz düellolarına alışan Türkiye'de bir ilk gerçekleşti ve tartışmalara Başbakan Ahmet Davutoğlu da katıldı.
Zalimin işini kolaylaştırmak o da bir vebaldir. Zorlasınlar, göbekleri çatlasın, beyin kanamasından gitsinler. Bildiğin gibi bildiğin yolda yürü.
Gülen operasyonu bu sözlerle değerlendirirken Davutoğlu Gülen'e çok sert sözlerle cevap verdi. Başbakan cemaat liderine şizofren dedi. Bu sözünü de Adıyaman gezisi dönüşünde söyledi. Birinin beddua etmek zorunda kalması ortada şizofrenik bir hal olduğunu gösterir. Hele hele bu kişi alim olduğunu iddia ediyorsa burada bir kimlik bölünmesi vardır. Demokrasisi ve özgürlüğü ileri boyutta olan ülke yönetimini zalimlikle suçlayacaksın, zalim deyip isyan çağrısında bulunacaksın. Bu da bir şizofrenik hal.
Ben zannediyorum dün içeri attıkları insanlar meseleyi Kur'an okuyarak ve gülerek karşıladıkları gibi yarın öbür gün içeriye atacakları insanlar da onu Seyyidina Hazreti Musa gibi Firavun'un karşısında gülerek karşılayacaklar.
Öte yandan 14 Aralık operasyonunun ardından gözler Pensilvanya'da yaşayan Fethullah Gülen'e çevrildi. Başsavcılığın Gülen için kırmızı bülten hazırlığı yaptığı ve dosyanın en kısa sürede Adalet Bakanlığı'na iletileceği öğrenildi. Gülen hakkındaki soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ilk olarak yakalama kararı çıkarması bekleniyor.
Sizlerin ve densizlerin tecavüzleri karşısında günümüz.
Ardından da bu karar Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderilecek. Bakanlık Gülen hakkında kırmızı bülten çıkarılması talebiyle Interpol'e başvuracak. Interpol kabul ederse kırmızı bülten çıkarılacak.